Değerli dostlarım, ömür boyu çocuklarınızın yanında kalamayabilirsiniz. Yalnız başlarına kaldıklarında karar verecek ve yollarını açacak cesaret ve yetenekleri kazanmaları gerekir. Küçüktür diye çocukların mücadele vermelerine engel olur. Ödevlerini biz yapar, üstlerini biz örtersek bunların hepsini yapabilecek yaşa, yaşa ve konuma geldikleri zaman bile yapmaz, bizden beklerler. Ama çocuğu küçük, beceriksiz ve yeteneksiz görmez. Sabahları kendi kendine uyanabileceği, ödevlerini tek başına yapabileceği, arkadaşlarıyla ilişkilerini kendinin düzenleyebileceği, ders çalış demeden çalışması gerektiği fikrini ve inancını çocuklarda yaratabilirsek, tüm yaşamlarını onurlu, bereketli, başarılı, güven ve mutluluk içinde geçirebilecek çocuklar yetiştirmiş oluruz. Ne mutlu böyle çocuklar yetiştirebilen anne ve babalara.